Bak bu sat harfimiz normalde. Buraya bir salıncak gibi düşün. Böyle sallanan bir sandalye gibi düşün hatta. Şuraya oturalım. Böyle böyle ileri geri şey yapıyor. Sallanan sandalyeler vardır ya. Böyle, böyle bir öne bir arkaya, bir öne bir arkaya gidersin. Ona çok benziyor değil mi? Şöyle bir oturalım. Ondan sonra ayağımızı da uzatalım. Şöyle birazcık. Heh. Yapayım mı ister misin? Tamam. Şöyle bir oturalım. Şöyle. Heh. Sallanan sandalyede. Sana bir şey tavsiye edeyim mi? Harfler Köyümüz var. Harfler Köyü'nde 12. bölümü seyret. Orada sallanan bir sandalyede oturuyordu sat harfimiz de. Oradan da aklına kalabilir. Tamam mı? Benden sana bir ipucu. Şimdi sallanan bir sandalyemiz olduğu için o zaman bu harfimizin ismi ne olabilir, ne olabilir? Tabii ki sağ harfi olabilir. O zaman üstte olursa sağ, altta olursa sı, ötre olursa su diyoruz. Bunlar biraz daha kalın baba harfler. O yüzden kalın okuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Peki ne yapıyorduk? Bir de bunun şarkısını söylüyorduk değil mi? Tekrar edelim önce. Üstü olursa sağ, altta olursa sı, ötre olursa su diyorduk. Hadi bakalım şarkımız hazırsa beraber sen de muhakkak katıl, olur mu? Sa, sı, su. Sa, sı, su. Sa, sı, su. Sa, sı, su. Sa, sı, su.